Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yeniden bir servis muhabbetiyle karşınızdayız. Bu sefer konuğum e, Dolunay var yanımda ve Dolunay'ın özellikle e, S on Plus macerası diyebileceğimiz bir şeyden bahsedeceğiz.
Evet.
Hoş geldin Dolunay.
Hoş gördüm, merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Süper.
Ee, ilk olarak bizdeki serinin klasiğidir. İlk önce bir kendini tanıtır mısın? Dolunay kimdir, ne iş yapar ee, ve S on Plus'a bir geçiş sürecini kısaca senden alalım.
Merhabalar, ben Dolunay. yirmi bir yaşındayım. Öğrenciyim. Hem çalışıyorum. Aslında pastacıyım. Hem de okuyorum, devam ediyorum.
Benim de çok sevdiğim iştir.
Bundan önce dört yıl boyunca L G kullandım. L G G beş. E, miladını doldurdu. Uzun bir süre geçti. Yeni bir telefon almam gerekiyordu. Ben de şartları değerlendirmek zorunda kaldım.
S on Plus'ı tercih ettin.
Evet.
Ee, S on Plus'ı satın aldığında ki, e, ne zaman demiştik? iki bin yirminin sonu, iki bin yirmi bir başı, yani Ocak gibi demiştik yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen.
Ee, sen hepsi buradan ürünü Türkiye garantili, Samsung Türkiye garantili olarak aldın.
Aynen.
Ama sonrasında bir ilk süreç var. Oradaki bir yaşadığın sıkıntıyı ya da nasıl fark ettiğin o süreci bir senden duyalım.
Şöyle ben cihazı aldım. Güzel bir şekilde kutu açılımını, kurulumunu, her şeyini yaptım. Ondan sonra tüm ayarları en üst seviyeye çıkarttım. Yani cihazdan maksimum verim almak istiyorum.
Ben de o tarz konularda meraklıyımdır. En güzeli sonuçta o parayı veriyorsun, almak lazım.
Yani Samsung güzel bir cihaz yap- yapmış. Onu da en iyi şekilde kullanmak lazım.
Hı hı.
Sonra işte e, oyun yükleyeyim dedim. Hani bakayım performansı nasıl. Çok alakam yok. Call of Duty Mobile'ı yükledim. İşte grafikler falan her şeyi en üstte aldım. Hani dedim madem amiral gemisi kullanalım. Şimdi ilk bir ay bir sıkıntı çıkmadı. Her şey güzel, tamam. Bir ay bir hafta, bir ay iki hafta sonra e, piksellenme sorunu yaşamaya başladım.
Hı hı.
on oyun giriyorsam bir tanesine denk geliyordu ama Allah Allah dedim. İlk başta çok önemsemedim. Yani dedim, olabilir belki oyundandır vesaire. Sonra oyuna mail attım. Dedim böyle böyle bir durum var, ne yapabiliriz? Dedi silin yükleyin. Tamam dedim, sildim yükledim. Sonra aynı sorun devam ediyor.
Hı hı.
Yaşıyorum yani.
Özellikle Call of Duty Mobile'de oluyor.
Aynen.
Normal kullanımlarda bir şey yok. Ee, sorun var mıydı cihazda işte uygulamalarda gezinirken bu piksellenme sorunu gibi?
Piksellenme sorunu yoktu. Sadece Samsung'un e, Instagram kullandığımda bazı sorunlar yaşıyordum. İlk başta donma oldu.
Hı hı.
Ondan sonra işte imgelerin yer değiştirmesi, üst üste binmesi gibi ama şey yaptığımda yoktu. Arayüzünde falan bir sıkıntım yok.
Anladım.
Başka uygulamalarda da bir sorun yok.
Hı hı.
Sonra Samsung Mevlis'e yazdım. Dedim böyle böyle benim bir derdim var. Ne yapabiliriz? Yönlendirdiler. Telefonu sıfırlayın, bir daha kurun, yükleyin vesaire falan. Her şeyi yaptım. Tamam, süper.
Sonra dedim bu iş böyle çözülmeyecek.
E, sen sıfırlamana rağmen sorun devam ediyor.
Aynen.
Oyunu sildin, yükledin, devam ediyor.
Evet. Dedim yakınım, gideyim servise, yetkili servise konuşayım. Gittim. Ayın hatta on ikinci ayın yirmi dördünde gittim. Daha cihaz yeni.
Yani heh, ne kadar oldu o sırada alalı?
Bir buçuk ay.
Bir buçuk ayda.
Aynen.
Yani bu sorun ne kadar süreden sonra başladı peki cihazı aldıktan?
Bir ay bir haftadan sonra başladı. Ben bunda
Yani daha sıfırken hemen belli başlı şeyler çıkıyor.
aynen.
Okey.
Ben bundan önce de sizin programda yapmış olduğunuz videoyu izlemiştim. Hani arkadaşımız da yine aynı benzer sorun yaşamış.
Hı hı.
Ben ilk baş bir kuruldum yani, bir Allah Allah dedim ya, o kadar para veriyoruz, bunun karşılığını benim almam lazım. Böyle bir sorun yaşamamalıyım ben.
Tabii ki.
Gittim. Hani dedim derdim bu. Geldim. Gün, e, sıcaklık vardı. Donma vardı. Uygulama için donmayı bahsediyorum. Oyun oynarken de biraz haddinden fazla ısınıyor gibi geldi bana. Ve piksellenmeyi anlattım. Tabii elimde ekran kaydı olmadığı için Samsung yetkili servisteki arkadaşlar çok ilgilenmedi. Tabii.
E, neredeki servise gittin bu arada?
Kadıköy servisine gittim.
Kadıköy'deki destek olarak geçiyor değil mi?
Evet.
Şu tamam. Kadıköy destek servise gittin. Resmi Samsung'un zaten e, servisi. E, dedin böyle böyle sorunlarım var. E, o sırada senin elinde şey yoktu ama bu arada e, bahsettiğimiz sorunla alakalı bu sefer Dolunay'da e, şey var. E, ekran kayıtları, fotoğrafları falan var. Onları da zaten ekranda göreceksiniz. Gittin dedim böyle böyle sorunum var. Orada e, ne yaptılar?
Gittim. Arkadaşlar ilk başta güzel karşıladılar. Tabii efendim, şöyle efendim, böyle efendim. Ama ben bir sonuca varılmayacağını hissediyorum. Neden? Prosedür uyguluyor. Hiç anlamaya çalışmıyor. Anladınız mı diyorum. Ha, tabii diyor, şöyle olabilir, böyle olabilir diyor. Silip yüklediniz mi? Ya kardeşim bunları zaten ben yapmışım. İşte dediler ki teste sokacağız. En kötü bir yazılım atar geri yollarız. Hallolur. Ben de bu olayı duyduktan sonra dedim bu iş böyle hallolmayacak. Dolunay dedim başlangıcı yapıyorsun. Bir. Verdim, yedeklemelerimi aldım, cihazı verdim. Aradan bir gün geçti, dediler alabilirsiniz. Bana dediler ki cihazda bir sorun yok, yanlış kullanmışsınız, düzgün kullanmamışsınız. Servis raporunda yazıyor.
Hatta e, bu ilk servis fişi değil mi?
Evet.
Ben de şimdi videodan önce baktığımda gördüm. E, yaz- yapılan iş olarak yazılım güncellemesi yapıldı, genel bakım yapıldı. Yüklenen uygulamalar kontrol edilmeli. E, virüslü zararlı uygulama e, tam da o şeyin üzerine gelmiş ve programlar cihazın işletim sistemine zarar verme ve sağlıklı çalışmasını engellemekte, donma, kilitlenme, kapanma gibi sorunlar oluşturmaktadır demişler. Yani cihaza virüs girmiş diyorlar aslında onlar.
Yani Samsung'u aradım Memlis üstünden. Dedim ki böyle böyle. Dediler ki işte üçüncü parti uygulamaları biz kontrol edemiyoruz. Samsung kendisi yapmıyor. O yüzden doğrudur. Servis ne verdiyse o. Tamam dedim, eyvallah.
Hı hı.
Ağamsın. Sıkıntı yok.
Yükledim oyunu, uygulamaları yükledim. Devam ediyorum ama hissediyorum yani o olacak.
E şey aldıktan sonra yani o e, yazılım işte sıfırlama yaptıklarında yeni sürüm ya da o anki sürümü sıfırdan yüklediklerinde sana ilk başta bir sorun gitti.
Aynen. Aynen.
Ne kadar süreden sonra peki tekrar bir sıkıntı yaşamaya?
Bir buçuk iki hafta en fazla. Bir buçuk iki hafta sonra ben hissettim. Hemen hissettim. Bekliyordum zaten. Oyuna girerken de ekran kaydı alıp giriyordum. Bir olmalı, üç olmalı, beşinciye denk geldi. Üç dört tane fotoğrafı çektim.
Hı hı.
Samsung memnisi aradım. Dedim ben servise gideceğim. Bu, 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 bu durumdan dolayı gideceğim. Bilginiz olsun bir. Sonra
Burada ne kadar süre var peki? Telefonu almandan tekrar aynı sorunu yaşama arasında. Hatırlıyorum.
iki hafta.
İki hafta. Bu sefer daha çabuk yani.
Bu sefer daha çabuk gittim. Ee, yine aynı şekilde yazılım atalım bakalım.
E zaten attınız.
Karşılamada dediler ki dedim öyle böyle derdim var benim. Yazılım atalım şey yapalım. Şimdi ilk bir kişiyle görüştüm ben. Anlatıyorum derdimi. Fotoğrafları gösteriyorum. Tabii efendim şöyle beyefendi falan filan. Adam ilgilenmiyor. Zerre bakmıyor. Direkt tabletten şöyleydi böyleydi. Diyorum ki anladınız mı? Bir şey yapmıyor. Sonra dedim siz dedim bana yardımcı olamayacaksınız. Daha başka birisi gelsin dedim. Sizden dedim daha bilgili birisi gelsin rica ediyorum dedim. Böyle bir surat asarak yüz asarak gitti. Yani iş ahlakı, iş etiğini sorgulamıyorum da neyse. Sonra başka bir insan geldi. Ona anlattım derdimi. Ee, dedi bakım yapılacak. Yani sorun neyse çıkacak, bakım yapılacak vesaire filan. Ben özellikle dedim ki çünkü cihaz açıldığı zaman I P'si gidiyor. Bir, iki, cihazım zaten benim yeni.
Yani zaten daha şu an maksimum iki ay olmuş hani bu süreçlerin de devamıyla.
Ben yasal hakkımı biliyorum. Ha. Ben dedim e, yasal haklarımı biliyorum. Cihaz dedim yeni dedim. Ben dedim direkt değişim istiyorum. Hiç dedim bana dedim şey yapmayın dedim. Tamir edelim vesaire filan dedim.
Hakkın doğru.
Ve dedim özellikle dedim sakın dedim açılmasın dedim. Yani dedim, tamir edelim, işlem dedim görmesin dedim. Verdim. Arkada konuşmalar dönüyor işte teknik müdürü gelmiş falan filan. Verdim. Aradan bir iki, bir iki gün geçti. Dendi ki Dolunay Bey evet cihazınızda bir sorun var.
Sorunu açıkladılar mı? Sorun şundan kaynaklı, bundan kaynaklı falan gibi.
Yok.
Ha, bir sorun var sadece.
Cihazınızda evet sorun olduğu tespit edilmiştir. Ee, onarım yapalım. Ben de oradaki beyefendiye dedim ki bu sorun dedim grafik işlemci biriminden dedim anakarttan kaynaklanıyor büyük ihtimal dedim. Ben dedim cihazın değişmesini istiyorum. Dedi beyefendi biz ona karar veremiyoruz. İşte bir daha incelemeye gidecek. İyi dedim tamam bir daha incelemeye gitsin dedim. Ama dedim bakın dedim, ben dedim yasal haklarımı kullanmaktan çekinmem. Bundan yana dedim bir sorun yok dedim.
Hı hı.
Kapı da aşındırırım dedim. Telefonu da aşındırırım dedim. Ama dedim cihaz dedim yeni dedim.
Sonuçta hakkın. Aynen.
İki ay dedim. Ya dedim kendinizi benim yerime koymanızı dedim rica ediyorum dedim. Bir düşünün dedim. Madem dedim çalışıyorsunuz hizmet vermek dedim göreviniz dedim.
Hı hı.
Bunları dedim düşünürseniz dedim iyi olur dedim. Ona göre dedim iletin dedim.
Peki e, buradaki hani ikinci sen ilk o ilgilenmediğini hissettiğin arkadaştan sonrakiyle bu üçüncü görüşmen arasındaki insanların sana şeyi nasıldı? Onlar daha mı artık dinliyordu? Ya da ikinci gelen adam mesela bilinçli miydi senin düşüncene göre?
Ya ikinci gelen adam biraz daha hani şey modundaydı. Evet bu adam sıkıntı olabilir, sorunlu bir müşteri. Hani onun huyuna gideyim şeklindeydi.
Hı.
Pohpohlayayım diyor aslında.
Ha, asıl mantık o. Ama benim orada pofpoflanmaya falan bir şeye ihtiyacım yok. Bana bir güler yüz göstereceksin. Empati yaptığını hissedeceğim. Bu kadar basit. Bir sorun var ve bunun çözümü lazım bana.
Hı hı. Evet.
Sonra e, aradan bir gün geçti. O süreç çok hızlıydı yani. Samsung'u iki defa aradım. Üçüncüyü onlar beni aradı. Dedi ki cihaz hazır, gel al. Bu arada şunu söylüyorum. E, cihazın kulaklık kablosu jack girişinden patladı ikinci haftada. O da örgü kablo nasıl patlıyor bilmiyorum. Belki benim şansıma.
Ha şey, kulaklığın kendisi şey oldu.
Aynen aynen patladı. Neyse kapalı kutuyu verdim. Alın dedim. Dediler ki cihazı teslim edin. Hani kapı eşyaları, kutularını vesairesini cihazı alacaksınız. Bir gün sonra cihazı aldım. Şimdi burada Samsung'un Kadıköy'deki yetkili servisindeki müdür bey, ismini tam hatırlamıyorum şimdi, bana çok yardımcı oldu. Kutuyu beraber açtık.
Hı hı.
Ben özellikle.
Ha, bu sefer e, süreçte şöyle bir durum değil mi? Sen ilk gönderiyorsun şu ilk servis fişi olan kısımda.
Evet. İkinci servis fişi de burada.
Sana e, yazılım atıyorlar. Tekrar alıyorsun.
Aynen.
İki hafta sonra bir daha yaşıyorsun.
Aynen.
Gittiğinde bu sefer diyorsun ki ben yasal haklarımı biliyorum, şeyi biliyorum.
Ve fotoğraflarım da var.
Bu telefonu açmayın. E, elimde kanıtlar da var. Ben bunu sadece değişimini istiyorum. Daha cihazı yeni aldım. E, direkt değişimini istiyorum.
Aynen öyle.
Ondan sonrasında zaten buraya da şey eklenmiş. E, ekran ekranda pis, piksellenme var. E, oyun oynarken galeride fotoğrafları da mevcut demiş. Yani notu almışlar.
Evet.
E, ve açıklamaya da veriler silinir. Müşteri değişim istiyor. Tamir edilmesin diye de notunu düşmüşler.
Evet. Özellikle.
E, bu hemen bir gün sonra sana şey dediler zaten değil mi? Hani buyurun gelip alabilirsiniz.
Arandım. Gelip alın demedi. Arandım, sorun var dendi.
Ha, ha onarım yapalım dedi ilk.
Sorunu kabul ediyoruz. İsterseniz aynen.
Doğru.
Ben dedim onarım istemiyorum. Dedim değişim istiyorum ben dedim. Onu dedi şey yapamıyoruz hani e, aynen incelemeye verilmesi lazım.
İncelemeye vermemiz lazım.
Dedim verilsin. Anlattım böyle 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 böyle. Bunları dedim göz önüne alarak dedim verin dedim ya da dedim inisiyatif kullanın dedim. Bir şey yapın dedim. Tamam. Ondan sonra hızlı bir şekilde ben bir gün sonra arandım. Dediler ki tamam e, değişimimiz onaylanmıştır. Yarın gidin e, şubeden şey yapın.
Yine aynı servise gidiyorsun.
Aynen. Servis aradı bu sefer beni. Beyefendi şu gün gelin alın. Hızlı oldu yani bu süreç hızlı gitti. Samsung beni aramasından geçen süreç hızlı gitti.
İnceleme bayağı hızlı geçmiş yani içeride.
Aynen.
Ya da işte senin dediğin gibi sorun var dediler, söylemediler. Oradaki süreçte belki artık sorun belliydi. Ee, burada birazcık işin şey kısmı ortaya çıkıyor işte. Ee, acaba hani o tamirle falan filan kurtarabilir miyiz algısı e, oluşturuyor.
Evet. Evet.
Sen hayır açmayın ben değişim istiyorum dediğinde sonuçta şimdi incelemeye gitmesi demek sonuçta o ürün belki de merkeze gidiyor, bir yere gidiyor, orada bakılması lazım sorunun ne olduğuna. Ama baştan fark edilip birazcık şey durumu olmuş gibi. Sonrasında gittiğinde de bu sefer e, oranın e, müdürü e, seni karşılıyor, teslim eden kişi oluyor.
Evet.
Onun e, şeyi nasıldı?
Yani müdür bey olayın farkındaydı. E, durumu da bizzat anlattım ben. Güzel bir şekilde kutuyu açtık. Ambalajlı bir şekilde kutusunu açtık. Yazılım kurulumu her şeyini yaptık. Ee, benim aklımda şüpheler var. Sizin kanalda hani ön kamerasında sorun var işte şurada burada. Ben cihazı yarım saat kırk beş dakika müdürle beraber test ettim.
Tuşu çalışıyor mu, kamerası nasıl, o nasıl, bu nasıl, her şeyini test ettim. En son giderken dedim ki beyefendi dedim, çalışanlarınızın dedim eğitim verilmesi lazım bence dedim. Bu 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 hataları var dedim. Bunlar dedim hoş değil dedim.
Hı hı.
Ya dedim biz buraya dedim güler yüz görmeye ve hizmet almaya geliyoruz dedim. Herkes dedim işinde dedim. İşini dedim daha iyi yapmaları lazım dedim. Beyefendi işte biz dedi elimizden geleni yapıyoruz dedi. Geri dönüşünüz için çok teşekkür ederiz dedi. Ve dedim sizin dedim iyiliğinizi dedim ben dedim her personelden bekliyorum dedim. Sadece sizden değil dedim. İlgi alaka hepsinden bekliyorum dedi. Evet haklısınız. Ve şu açıdan da ben teşekkür ettim Samsung'a. Olay hızlı ilerledi. üç dört sefer gitmedim ben.
Hı hı.
Yani belki üç dört sefer gittim ama Samsung beni aradı. Bir gün sonra tık onayım geldi benim. Değişti. Ha belki ben burada haklıyım vesaire ama o cihaz da iki aylık, üç aylık cihaz. Sen bunu yazmışsın altı ay içinde değişim vardır diye.
Hı hı.
Yani e, biraz bunlara dikkat edilmesi lazım.
Sen eee, bu durumda lafını bölüyorum, kusura bakma.
Arkadaşlar
Bu kadar hızlı ilerlemesinin sebebi aslında e, senin düşüncene de göre de ki e, izleyenlerimiz de aynı şeyi düşünmüştür. Bilinçli bir şekilde gidince sorunun kaynağını araştırıp bilip ya da işte özellikle belki de şeyin etkisi vardır orada.
evet.
Yasal haklarımı biliyorum şeyde. Çünkü hani hem bizim buraya gelenlerden ya da bize mail atanlardan söyleyenlerden daha cihazı açar açmaz sorun yaşayıp aylarca hatta tüketici hakem heyetine gidecek kadar sorun yaşayan insanlar da şey oluyor.
Evet. Evet.
Ee, ama sen de bu durum neredeyse hani iki kere gittiğini düşünürsek maksimum bir ay içerisinde çözülmüş bir sorun.
Bir ay bile değil, bir hafta. Yani dört gün içinde benim e, işim halloldu.
Ha doğru, ilk götürmenden aynen aynen.
Aynen dört gün içinde ben cihazımı aldım. Yani ben yiğidi öldür hakkını ye- e, yeme yapmıyorum yani. Hızlı bir şekilde süreç ilerledi. Bu yüzden de teşekkür ettim. Yani dedim, hızlı bir süreç ilerledi ama dedim bunlar da eksik. Bunlara dedim dikkat edelim dedim.
Genel toplamda sen e, bu servis olayından memnun kaldın mı, e, kalmadın mı? Nasıl bir şey çıkar aslında tam böyle bir arada bir şey var.
Ya arada ama daha iyi olabilirdi. Şimdi ben farklı bir firmanın da servisine gittim. Abimin telefonu için.
Hı hı.
Adamın bir söylemediği mercimek çorbası kaldı yani. E sen oraya adamların hepsi şey, saatimi doldurayım gideyim. Aman ya işte bunu da yaptık gönderdik. Ha, tamam ver şöyle yaparız. Bu modda.
Hı hı.
Ben bu modu almak için para ödemiyorum. Hizmet almak için ben para ödüyorum ve iyi bir şekilde hizmet almak için ödüyorum. Kaliteli bir şekilde. Benim bir sorunum var. Bunu sen çözeceksin ya da senin üstün çözecek. Bunu hızlı ve şık, hızlı bir şekilde çözelim. Bu kadar basit. Sen niye surat yapıyorsun? Niye empati yapmaktan yoksunsun?
Doğru aslında şimdi e, işin hizmet sektörü dediğimiz sektörlerdeki e, olaylardan biri de o. Sen mesela işte e, çalıştığın yerdeki de direkt e, müşteriyle hizmette olan insanların da en büyük şartı zaten o güler yüzünü kaybetmemesi ne olursa. Evet, şey durumları vardır. E, herkes bu kadar bilinçli olmuyor ya da sorun kendisinden olsa da kabul etmeyen insanlar oluyor. Yani açık açık sorun diyelim.
Olabilir, olabilir.
Düşürmüş bir şey olmuş hani garanti dışı olan bir durumdayken hayır bunun değişimini istiyorum şöyle istiyorum diye oradaki insanları da zorlayan oluyor ama zaten bu e, sektörün artık bir e, Yaşanan işte dikeni falan diyebileceğimiz durum olduğu için insanların orada her zaman şey olması. Peki e, senin düşüncene göre sonuçta birebir yaşadın bu süreci. Bilmeyen biri gitseydi işte yazılım atalım, ikincisini atalım, tamam ha çözülmüyor, bundan önce onarım yapabiliriz dediklerinde e, aa tamam olur diyen şeyler olsaydı komple o şekilde devam eder mi diyorsun? Hani sen bu kadar bilinçli olmasaydın mesela ne olurdu sence?
Birebir yaşandı bu olay. Samsung servise söylüyorum bunu. Benim yanımda ileri yaşlı bir hanımefendi geldi. İşte basit bir sorunu var. Ama tahmin ediyorum ben yani garanti kapsamında daha garantisi bitmedi. altı ayı var vesaire filan. Dediğiniz olaya döndü. Yazılım atalım gönderelim, yazılım atalım gönderelim. Aa, şu sıkıntısı var. Evet para verin yapalım. Bu da evet.
O da ka- kabul mü etti direkt hani şey olarak?
Yani bu da yapıldı. Bunu da gördüm ben. Bu iyi bir şey değil. Ha, herkes hakkını bilmek zorunda mı? Bence evet bilmek zorunda.
Maalesef.
Çünkü orada bir kullanım kitapçığı, senin garanti belgen var. Orada senin yasal hakların var. Aç oku. E, bu firmanın da bize sağlayacak olduğu haklar var. Bunların da farkında olmamız lazım. Yani olay bence o firma ve bizde bitmiyor. Olay aradaki insanlarda bitiyor. Yoksa firma neden kötü bir yorum almak istesin ki?
Tabii ki.
Evet illaki bir firmanın belli kotası olur ve bir şey olabilir. Buna kabulüz ama senin sonuçta iyi bir hizmet vermen lazım. Verdiğin ürünün arkasına durman lazım.
Hı hı. Zaten müşteriyi o şekilde tutarsın.
Evet.
Yani e, sonuçta hani ürünü sattırmak ayrı bir e, şey kısmı ama sonrasında işte yaşanan sorunlarda şeyde e, işte Türkiye'de bunda iyi e, düşünülen şey de var. E, markalar da var. Bu tarz eleştiriler alan markalar da var. Önemli olan zaten satış sonrası hizmetin kuvvetli olduğunda sonrasında adam yeni bir telefon alacağında e, aynı markayı ya da işte aynı ürünün yenisini falan tercih edebilir.
Evet.
E, peki şu an mesela burada e, şeye bakalım. yirmi beş Şubat'ta tahmin, hani maksimum bir gün sonra olsa Şubat'tan beri kullanıyorsun.
Evet.
E, şu anda artık e, benzer ya da herhangi bir sorun var mı?
Şu an e, varsa da yok diyeceğim çünkü oyun oynamayı bıraktım telefondan. İlk aldığımda tabii ki oynadım.
Ha, tekrar denemedin aslında.
Yok denedim.
Ha tamam.
Ama böyle üstüne üstüne gitmedim bıraktım. E, şu an sadece tek bir sıkıntı Instagram'da var. O da bilmiyorum yani.
O zaten sürekli e, yani özellikle Android'lerin yaşadığı ya da Samsung'larda da fazla yaşanan bir sorun.
Ayrı bir dert.
Hani genel bir e, Android'le niyeyse Instagram'ın, Facebook'un e, aşamadığı bir problem olarak düşünülebilir. Zaten anladığım kadarıyla işte dediğin gibi grafik birimi olabilir, direkt anakartla kaynaklı bir şey olabilir. E, şimdiye kadar mesela izleyenlerimiz biliyor. Ben de çok uzun süre yani iki yıla yakın S on Plus kullandım. E, ne o bir daha önce gelen arkadaşımızın yaşadığı gibi ne e, senin yaşadığın gibi en ufak bir e, sıkıntı yaşamamıştım ben S on Plus'ta. Önemli olan zaten bu kadar hızlı çözülmesi. Hani burada da e, tabii ki aslında çok hızlı şekilde sö-, e, şey yapılan ve olması gereken hizmet verilmiş ama buradaki aslında koz biraz şey gibi.
Buydu. Aynen.
Senin oraya tamamıyla bilinçli bir şekilde gitmen, haklarını direkt istiyor olman.
Evet.
Ee, burada da biraz şey önemli arkadaşlar, hani siz de herhangi bir üründe, hani bu sadece telefonda ya da işte Samsung serviste falan değil, ee, yaşadığınız cihazla alakalı o ilk altı aylık süreçte vesaire değişim garantisi süresince e, sorunlar yaşadığınızda haklarınızı bilerek gittiğinizde en azından e, belki oradaki o işte seni ilk karşılayan arkadaşın işgüzarlığı da olabilir. Hani çünkü müdürün yaptığı şeyden aslında iyi niyetli olduğunu da algılayabiliyoruz.
Evet.
E, belki ona aktaramadı ya da adamın belki kötü günüydü. Tabii ki bu durumlar olabilir ama bunların hepsinin önüne geçmek tamamıyla e, bizim son e, kişilerin, yani son tüketicilerin, o cihazın sahiplerinin bilincinden gidiyor. Bilmeden gittiğinizdeki özellikle dediğin gibi e, orta yaş üzeri insanlarda ya da daha küçük kardeşlerimizde yok bunu şey yapamayız dediklerinde ha tamam o zaman yapacak bir şey yok e, kafasına geçmeden gerçekten sizin hangi haklarınız var bilmeniz gerektiğini e, burada net bir şekilde anlıyoruz.
Evet.
Bilinçli gittiğinizde <laughs> herhangi bir sorun yaşamadan hem de <laughs> hızlı bir şekilde çözülecek e, bir sorun yaşanabiliyor.
Kazanan olabiliyorsunuz. Evet.
Bir de şeye gelelim tabii ki. Ee, ilk şey olarak hani artık telefondan konuşmak da gerekirse neden S on Plus'ı tercih ettin? Ee, dediğimiz işte Aralık ayında e, şeylerde o dönemki yeni cihazlar da vardı. Sonuçta hani S on Plus e, birçok kişinin ak- aklında artık biraz e, geride eski denebilecek bir cihaz.
Eski.
Neden S on Plus'ı tercih ettin? Bir diğer yandan hani şu anda genel deneyim olarak da memnun musun?
Şimdi ben e, öğrenci olan bir insanım. Yani şu devirde on lira da değerli, bin lira da değerli, her şey değerli.
Kesinlikle.
Fiyat, performans ve performansın yanında benim için bazı önemli kırmızı çizgiler vardı. Cihazda bulunmasını istediğim temel özellikler. Şimdi ben bu cihazı alırken o zaman da hani P otuz Pro vardı. Ondan sonra Note on vardı, e, Mi'nin. Ondan sonra Samsung Note on vardı. Şimdi bunların hepsinde bir sıralama yaptım vesaire, inceleme yaptım. Şimdi ben bunu dört bin küsür civarına aldım. Note onu, Mi Note onu belli sebeplerden dolayı eledim. Bunun en başında gelen şey I P altmış sekiz olması. Şimdi ben mesleğim gereği ya da mesleğim olması, bir telefonda I P altmış sekiz varsa ben ona şöyle bakıyorum.
Hı hı.
Evet, bu güçlü, güzel. Yapılmış olarak bakıyorum.
Hı hı.
Sonrasında Samsung'un bunda yapmış olduğu kamera sensörleri, yenilikçi çalışmalar, ondan sonra ekran deneyimi açısından yani açıp araştırdığımda daha doygun olacağını düşündüm.
Hı hı.
Sonra P otuz Pro'yu almak istedim. Birden hızlı bir şekilde fiyat artışı oldu. Alamadım. Note onu almayı düşündüm. üç yüz dört yüz lira oynuyordu. Çok farkı yoktu. Alınabilirdi. Ee, bataryası aşırı düşük. üç bin iki yüz mAh batarya kurtarmayacağını ben inanıyordum. Çünkü bunda dört bin üç yüz var. dört bin olsa hadi eyvallah. Yani e, Bazı değerler benim için önemli ve o değerlere göre hareket ediyorum. Şimdi ben bunu aldım. İlk önce I P altmış sekiz olması benim için aşırı önemliydi. Sonra kameraları, ondan sonra bataryası. Önde iki tane kamera var, arkada üç tane kamera var. Onun yanında sensörleri var. Yani
Hala daha bu arada sensörleri falan gayet iyi seviyede. Şu anki orta seviyelerin birçoğundan iyi.
evet ve bunu ben aldığımda sonrasında Mi farklı bir telefon çıkardı. Orta düzeye yönelik bir telefon çıkardı. Mi Note on serisini vesaire filan. Şöyle bir durum var. Ben bu cihazdan başka bir cihaza geçtiğim zaman ya da bir saatliğine falan kullansam da o ekranın vermiş olduğu doygunluk hissi, ekran hissini. Sen önünde kocaman bir plazma var, onu izliyorum ben. Adamlar ekranı yapmış. Kamera diyoruz. Yani belki iki bin on dokuzun, iki bin yirminin amiral gemisi ama şu an hiç de yabana atılacak bir amiral gemisi ve dört bin liraya aldım ben bunu.
Hı hı.
Bunun birkaç farklı, evet, yani birkaç farklı özelliği olanlar sekiz bin, dokuz bin lira.
Artık şu an yirmi bine kadar çıkan şeyler var.
E ben bunu dört bin almışım. Kamerası güzel, diğer özellikleri güzel. altmış hertz olabilir ama altmış hertz altmış hertz'ini vermiyor bana. Yani bir sorun yaşamıyorum. Dendi ki işte kamerası düşük, şey, e, bataryası düşük, işte o yüzden ekran parlaklığını kısacaksın, arkaya farklı uygu-, e, yani duvar kağıdını farklı yapacaksın vesaire filan.
Hani hareketli duvar kağıdı ve Q H D'ye geçtiğinde evet hani biraz e, şeye göre e, diğerine göre düşüş oluyor.
Evet.
Ama mesela şey sıkıntısı yaşadım mı onu da sormuş olayım son olarak. E, mesela benim şu andaki işte ofiste bulunan uzun süreli kullandığım, tabii benim işte bir buçuk seneye geçti. Şu an hani günde en az iki kere falan şarj etmem gerekiyor. Sendeki şu an kullanım nasıl? Gerçi daha hani e, Şubat'ta çıkan, yani sonuçta sıfır cihaz aldın.
Yeni cihaz. Evet.
Şubat'ta olduğu için şey yok ama bataryasından şu an için memnun musun?
Ben şu an bataryasından oldukça memnunum. Ve yüzde yüzden almıyorum ben. doksan üç doksan yedilerden alıyorum ve yüzde onun altına indiğinde şarj etmeye başlıyorum. Şarjdayken asla dokunmuyorum. Şöyle bir durum var. Şimdi cihazın yüzde onunu kullanmak var, yüzde yüzünü kullanabilmek var. Ben arka planda duran uygulamaları ayarladım.
Hı hı.
Yani pil modunu tamamen kurcaladım. Hangisi daha az tüketsin, hangisi şey yapsın.
Olabilecek en performansını da kullanıyorsun.
En performansı aldım ve şöyle bir durum var. Mesela ben sahile gittiğimde G P S açık olduğunda, internet açık olduğunda, ekran parlaklığını söylemiyorum zaten. bin nitin üstünde bir ekran parlaklığı var. Çok yavaş gidiyor. Yani tabiri caizse koklaya koklaya gidiyor. Ve bu benim için tatmin. Yani yüzde otuzda ben bir yere çıktığımda gece şarj etmemişim. yüzde otuz tamam, sıkıntı yok. Alıp gittiğimde Instagram'a da girsem, sağa sola da girsem, Netflix'ten bir şey de izlesem o yüzde ona düşüyor. yüzde on altına düştüğü zaman zaten gitmiyor. Yani ben bu açıdan beğeniyorum. Ha bu, e, her telefonun kaderi, yani batarya bu. İlerledikçe tabii ki düşecek. Günde iki şarj, üç şarj o zaman da değiştirebilir. Ama şu an için yani ben zamanıma göre konuşuyorum. Gerçekten bana yetiyor.
Bu da en azından şey. E, peki bu sorunu yaşadığında e, Değişim yerine şey düşünmüş müydün? Hani para iadesi alayım da hani farklı bir şey tercih edeyim, buradan şey olmayacak gibi bir algı yaratmadılar sana anladığım kadarıyla.
Aslında yarattılar. Şimdi o duruma düştüm. Ama e, ister parasızlık deyin, ister bütçesizlik deyin. Şimdi ben bunu belli bir fiyata almışım. Ve şu da var. Şimdi ben verilere bakan bir insanım. Bunun rakibi olan daha farklı cihazlar vardı. Mesela bir cihaz var, beş yıl boyunca güncelleme alıyor ve herhangi bir sorun yaşamıyor. Üçüncü parti uygulamalar tarafından. Ama baktığında hafızası düşük.
Hı hı.
Kamera desen belli bir seviyede. E, bunun dış materyal olarak da bir premiumluk veriyor.
Evet. Çok doğru.
I P desen belli bir seviyede. Bunlar cihazı etkileyen önemli faktörler. Yani en azından benim için.
Senin şartlarında hala da en uygunu o diye.
Aynen.
E,
Daha iyisini almak isteseydim üç bin koyacaktım üstüne. E şu an üç bin koymak bana mantıklı gelmiyor.
doğru doğru çok haklısın.
Yani e, tamam ben de istiyorum bir elli x zoom yapayım da e, üç bin daha koyman lazım. dört bin daha koyman lazım yapabilmek için.
Günümüzde onun fiyatı da artınca anladım. Yani e, genel şeyle baktığımızda aslında e, videonun ortasında hani telefon deneyimine geçmeden önce e, söylediğimiz gibi buradaki en önemli e, detaylardan biri sizin kesinlikle hani burada tabii ki olay Samsung servisinde destekte yaşanmış ama e, şey fark etmeksizin e, Anadolu'da farklı bir yerde de olabilir. E, bu sorunu bilinçli bir şekilde aktarıyor olmanız. Tabii burada e, videodan önce de aşağıda konuşmuştuk. Hani direkt birebir iletişim kurmanın da bir avantajı var. Uzaktan olsaydı belki bu süreç biraz daha sürüncemeye girebilirdi.
Uzayabilirdi.
Çünkü bu sorunu net bir şekilde anlatmak, onlara kanıtı göstermek, cihazın gelme gitme süresi derken süreç uzayabilirdi.
Evet.
Ama yani bilinçli bir şekilde gittiğinizde, haklarınızı bildiğinizde bunu zaten vermeleri gerekiyor. Ha şeye çok sevindim, işte tüketici hakem heyetine kadar kalmaması, hani oradaki en azından müdür beyin direkt anlayışlı bir şekilde e, sizi dinleyip şey yapması.
Evet, evet. Ya belki müdür sonuna geldi ama şu da var. Ben bunu yabancı forumlarda arattım. Birkaç kişi daha yaşamış. Onda bir, onda iki yaşanmış ve grafik işlemci biriminden olduğu bahsediyor.
Hı hı.
E bu ileride altı ayda belki etkisini göstermeyecek ama bir yıl sonra etkisini göstermeye başlayacak. Şimdi ben bunun üstüne düşmeseydim uğraşacaktım. Ne gerek var?
Aynen. O zaman o süreçte geçecekti. Hadi bakalım garanti sürecinde bir şeyler olsun falan derken.
Adam diyecek altı ay gitmiş kardeşim, ben sana neden yeni cihaz göndereyim? Ha burada benim istediğim bir gün içinde değişmeydi ya da bir saat içinde değişmeydi. Bu olsa mükemmel olurdu. Ha ben yine üç dört güne razıyım, sıkıntı yok. Ama yani e, herkes benim gibi de olmayabilir. Senin dediğin gibi.
Doğru.
O zaman ne olacak?
Peki, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ee, kapatmadan önce ekstra senin arkadaşlara, ta- bizi izleyenlere yani bu deneyiminden tavsiye etmek istediğin bir şey varsa onu da alalım. Ve şey yapalım.
Yani ben özellikle zaten e, benim gibi olan arkadaşlar için geldim.
Kapatalım.
Çünkü ben de daha önce videoları izledim ve en azından bir fikir sahibi oldum. O yüzden paylaşmak istedim. Önemli olan şu, o kitapçığı, kullanım kılavuzunu, garanti belgesini boşuna vermiyorlar ve Türkçe yazıyor. Okumak ve Şunu unutmayın aslında, bin lira da olsa on bin lira da olsa bir para veriyorsunuz ve bu hizmeti en iyi şekilde almanız lazım. Belki uğraşabilirsiniz, belki hakem heyeti olur vesaire ama bir işin peşine düşmek lazım. Hemen kabul etmemeliyiz. Ve alırken de bazı şeyleri değerlendirmek lazım. Yani verdiği veriler de gerçek hayatta o verilere ne kadar uyum sağlayabiliyor, ne kadar yan yana. Bunlara göre telefon alınabilir. Ya da herhangi bir cihaz.
Yani burada kesinlikle bilinçli olmanın ne gibi bir avantajı olduğunu da görmüş olduk. Lütfen sizler de ekstradan, e, tabii ki Dolunay'a sorunuz varsa, bizlere sorunuz varsa yorumlar bölümünde aktarabilirsiniz. Senden de rica edeceğim, ekstra bir soru varsa oradan, e, arkadaşlarımıza da, e, cevapla.
Tabii ki elimizden geldiğince.
Belki benzer sorunu yaşayan, işin içinden çıkamayan insanlar da olabilir. Burada işte markadan bağımsız dediğimiz gibi, e, işin bilinçli olmanın avantajını görmüş olduk. Başka bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağlıcakla.